Last Christmas, I give you scrap pa ka ka. The very next day, you boom boom brrr, boom. This year.
Selam arkadaşlar, ben Emir Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar klan savaşlarına devam ediyoruz. Yanımda Dark Force YT ekibi, karşı takımda Green Space ESC var. Normal turnuva hazırlıkları yaparken takipçim denk geldi. Dedim ben de kırmayayım, takipçimle klan vs'sine devam edelim. Gençler hoş geldiniz bizim ekipte.
Hoş bulduk abi, bu arada kısa var, dikkat et, kısa yakın.
Tamam, kısa yedi. Kısa yakın yedi. Kısa var mı? Girdim içeri.
Girdi. Tamam,
Bir tane kısa başı var. Bir tane kısa başı. Son adam kısa başı. 7 benden, canı yok. Öldü. Kısa başı öldü. 1-0 güzel. İlk eli aldık. Bakalım karşı takımımız nasılmış? 4 kişiyiz. Bizim adamımız geliyor, oyundan düştü.
İlk el de şeyden gitti. Army tek.
Sağlık olsun, sağlık olsun, olur. Ben middeyim gene.
Direkt kardeşim.
Ali kanka sen B tutsana ya. Sana sen full B kal.
Uzuna bir kişi baksana, uzuna dikkat edin.
Tamam, uzuna Poyraz Bakır gelince.
Yakın tutalım Army, gel gel.
O zaman uzun bak.
Geldim geldim, odaya girdim.
Siz kısa pozisyonunuzu alın abi.
Poyraz yok şimdi, Army uzuna baksana.
Tamam, uzuna baksın, okey.
Ben kısa yakın tutuyorum.
Çok güzel.
Geldi, kısa geliyor, kısa geliyor.
Mıstık dön, ben kısa bakıyorum. Ali kanka sen de backup alsana. Backup al çabuk.
Hepsi kısa.
Kısa mı?
Hepsi uzun. Hepsi uzun, pardon. Hepsi uzun.
Tamam. Çok güzel. Ben de short'tan dönüyorum. Hatta double door arkası bende. Double door arkası bende.
Çukur son adam.
Tamam, double door arkası bende abi. Acele etmeyin. Bekleyelim. Bekleyelim. Bekleyelim.
Tamam, süre oynayın, süre oynayın.
Bravo. Helal. Riske gerek yok. Bravo. Şimdi Poyraz, Ali kanka sen full dediğim gibi B oyna. Diğerler zaten biliyorsunuz.
Taarruz gelmiş ama. Benim evime taarruz, bu el taarruz gelmiş. Ben bir yakın oynayayım biraz, az bir şey. Çok.
Tamam. Sen mıstıkla yakın oyna, ben bakıyorum şeye.
Tamam, kısaya bakalım, gel Poyraz.
Uzun geliyorlar.
Uzun mu? B geldiler.
Uzun diyorum, B diyorum. B.
Ah be, B girdiler. B girdiler. Vuramadım ya, yapacak bir şey yok.
Kar olmayınca sıkıntı oluyor, ben kar.
Tamam, okey. Abi olsun olsun, Sıkıntı yok.
Bir şey yapayım mı? City bakayım mı bir onların base?
Sen vur ya ama o risk ya. Hiç zorlama, o risktir.
Öleceksin şimdi bak,
Evet, adamlar long hızlı girer falan.
Ya vururum, ben kendime güveniyorum.
Ya vurman önemli değil.
Güvenmen önemli değil ama yerin şimdi bir öldürsen mesela para da
Aynen yani sıkıntı.
Gel yakın tutalım, gel.
Bak bir tane vurdum.
Tünel 1.
Tamam, bakıyorum tünele.
Bir tane short yakın geliyor, dikkat et. Short başı.
Abi köprü gibi bir şey değil mi?
Tamam. Bir tane base vardı. Bir tane base var, base de öldü.
Son adam nerede? Aleykümselam video.
Video.
T-base, T-base. Son adam T-base.
Tamam ben
Ya aldım aldım.
B'ye geçme.
tünelden.
B'ye geçme.
Short başı.
B'ye geçme.
Short Tamam, B tarafın.
B'ye geçiyor. B'ye geçiyor.
B tarafı mıstıkta, tamam.
Bende.
Sen de yakınlaşabilirsin Ali kanka, yakınlaş.
Helal karşıma geçen.
Bizim adam şeyde. Bravo. Bak bizim adam mıstık pozisyonuna bakarak yakınlaşman lazım. Tüneldeydi ya da.
Sıkıntı yok.
Okey. Güzel, aynı pozisyonu hiç bozmayın. Fazla mik basmayın. Info dışında mik basmayın. Odaklanalım.
Yakın tutalım.
Ya kutudan tutalım. Kutu kutu kutu.
Tamam.
Uzun bomba gelmedi.
Erdem abi kutudan tutuyoruz.
Tamam. Bravo. Ali yardım istersen söyle.
Yok, şu an gelen yok.
Bir de bakıyorsunuz değil mi?
Bakıyoruz bakıyoruz. Şu alt tünele bakıyor musunuz?
Uzun boş. Uzun boş.
Altını tam bakmıyoruz abi kutudan.
Okey. Bekliyoruz şu an. Acelemiz yok. 1-0.
Tünelde sesler var.
Tünel giriyorlar. Hemen
Gel yakın tutalım.
Hele.
backup al. Tünel backup al hemen.
B B B gelecekler. B gelecekler. Dönelim.
Tamam. Tamam midden git bu şey Army.
Yok gelmiyorlar. Bir dakika.
Tek.
Tamam, Mısık sen orada kal.
Nasıl sen ne?
Army aynen sen de orada kal. Tamam. Mısık ölme. Hele.
Bravo.
Girdin mi sen B'ye?
Oo öldüm öldüm.
B bende, B bende.
Tünel var.
Bir ben A döneyim o zaman.
Bir tünel var.
Tünel var.
Alt tünel, üst tünel.
Tünele biriniz bakın. Alt tünel.
Alt tünel yok.
Alt tünel Poyraz'da.
Ben bakıyorum Poyraz, sen bir de devam et. Ben bakıyorum.
Army sen onların base'e git.
Tamam Army sen onların base'e git o zaman. Alt
Sıkıştırın üç taraftan da.
tünel infosunu alt tünel üst tünel şeklinde verin.
Aa Poyraz ya.
Aa rushladı vurdu.
Nerede? Info?
Alt tünel.
Alt tünel.
Alt tünel 1 mi 2 mi? Hemen sayı.
Bir.
Alt tünele bak Poyraz. Army işte Army. Army tünele.
Bravo.
Abi tamam sessiz, ben ses kasacağım.
Uzun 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 uzun.
Uzun 1 mi 2 mi? Short kaç?
Bir gördük. Bir gördük şu an.
Uzun bir.
Sayı söyleyin abi bak. Uzun diyorsunuz.
Bir.
Hepsi uzun zannediyorum. Bak.
Abi birisi tüneldeydi.
Elena bir.
En son tüneldeydi birisi.
Tamam. Bak bu 1.
En son son kalan.
Bunun infosu yok.
Ha?
Aha.
Ah be vuramadım. Abi sayı
Tam bunun
Bıçak
söyleyin mutlaka.
zaten.
dedi abi.
Olsun.
Bakın bir şey söyleyeceğim.
Bunun infosu yoktu ki zaten.
Öldüğünüz zaman susun. Ben ses kasıyorum dedim.
Evet. Evet tamam okey. Tartışmak yok abi. Sadece şey yapın. Vuruyordu seni Poyraz, dikkat et.
Gel yakın tutalım. Gel yakın.
Tek yemedim.
Aa, bana bomba atıyor. Short başı 1 var. Bir tane T-base var.
Uzun boş. Uzun
Çok güzel.
Alt tünel öldü.
öldü.
Bir tane de T-base öldü. Short başı vardı en son bir.
Ben atılıyorum.
Short başı.
Army atılıyorum.
Alt tünel vardı öldü.
Short yakın hele.
Tamam açılın abi. Short açıl, short açıl, short açıl.
Atılıyorum.
Ben de geliyorum yanına. B de açılabilir. Herkes açılsın.
Açıldım ben.
Bravo.
Hele.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aynısı aynı. Hiç bak bu şekilde fazla basmayın. Kafa karışmasın.
Beni kısa buslayın, biriniz kısa buslayın başlayacağım.
Army senin görevin o.
Tamam.
Kısa busla.
Lan.
Bravo Poyraz.
Çıkamadım. Bu el olmasın ya. Army. Poyraz uzuna.
Aa, uzun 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 uzun.
Uzun mıstık yardıma dön hemen.
Sayamadım.
Mıstık sen geride kal.
Pite mi attı?
Görmedim ben.
Döneyim mi kalayım mı?
Ali kanka sen B tarafından yavaş yavaş açıl ama B'ye dikkat et, tamam mı? B tünelden doğru.
Abi pit var pit.
Rushlıyorlar, rushlıyorlar, A rushlıyorlar, A rushlıyorlar.
Alt tünelden doğru dön. Tamam o zaman dön, hızlı dön kanka. Şey Ali.
Tamam geldim.
City'den dön. Ben de short başı açılıyorum. Short başı arka bende, double door arkası bende.
Helal lan Poyraz.
Kısadan giriyorum ben.
Tamam sen de kısadan gir.
Evet, balkon, balkon, balkon bir. İkisi de uzunda. Double over'da sıkıştırın.
Bir balkon öldü.
Tamam ben double door'dayım. Gireyim mi double door?
Aynen, aynen.
Açılıyorum ben uzuna.
Önünde öyle.
Aç tamam bravo. Okey double door yakınmış. Son anda vurdum evet.
Şey ya, şey de en son açılmıştı.
Hı hı.
Army beni kısa busla hemen busla ama.
Oradan dön.
Güzel busla.
Tamam ona alışın tamam mı Army? Bak özellikle mıstıkla çalışın ona. Çok güzel be. 1-0 öndeyiz. Çok güzel. Poyraz sen midden vuruyorsun. Ben hiç bakmıyorum da. Short açıldı. Ben de geliyorum yardıma. Bir tane T-base spam var. Bir tane T-base yani. Army sen T-base'i kes, ben mıstığa yardıma gidiyorum.
Aynen. Ben mısırın arkasındayım.
Double door olabilir mi?
Ya. Ben direkt açacağım vuracağım büyük ihtimalle vururum.
Yok, double door boş boş boş.
Tamam o zaman B tarafında.
Ben vuracağım onu. Otopark. İkisi de base'de, ikisi de otopark tarafı.
Otopark mı?
Alt tünel bende.
Diğeri de otopark. Diğeri de araba var Erdem abi orası.
Şeyde rampada rampada rampada. Gençler bir B tarafından sıkıştıralım.
Aynen orada.
Bravo.
Oy!
Hemen tünel tarafından da oynayın ki sıkışsın. Kaçamasın B tarafına. Bir yerde kilitleyelim adamı. Bravo 6-3.
Çok güzel vurdum.
Adamlar 4 kişi kaldı şimdi.
Burada da aynı.
Düştü herhalde.
Tamam ben B'ye yakınım.
Beklesek mi? Ne diyorsunuz? Ben mid sayıyorum tekrar.
Yazın bir.
1B, 2B, 2B var. Şu an herkes bir
Army üç tane var.
Pingim çıktı benim.
2B, 3A olması lazım.
Abi Erdem abi gelsene bizim yanıma. Üç tane var.
Şu an ben şey diyeyim. 2B alt tünele ben söylerim geçerse. Sen üst tünele bak.
Tamam tünel bende. Tamam.
Bir tane mid 1B kaldı. 0B. B'ye girebiliyorsan gir hızlı bir şekilde mıstık. 1B'ye geçti.
Ali abi, Ali abi vurdum.
0B.
Vurdum.
Army midden doğru rush yap.
47 can sarı kutu şu an plantte.
CT smoke'la.
B'ye girdim, B'ye girdim.
Bravo Army. Bravo. B'ye kur abi.
A plant'e bomba atabilir misiniz? A plant 47 can.
Tamam biz şu an şey yapıyoruz.
Bombam.
Bravo.
Helal, bu 47 can. Sarı kutuydu en son.
Bravo be.
Evet.
Geldim.
Evet eyvallah. Çok güzel çok güzel çok. Diğeri de geldi.
Tam adama yazıyordum bak. Tam adama yazıyordum ki adamınız geliyor mu yazıyordum. Tam adam geldi.
Okey no problem.
Aa, adam 1'e 8 devam ediyor.
1.
Klan maçında öyle oluyor.
1 öldü. 1B var. 1B var. 1B var. B tarafına oynayalım yavaştan.
Tamam. Tamam dönelim. Dön dön.
Bizim T-Base'den doğru dolaşabilirsiniz abi. Mid'den değil. T-Base'den dolaşın. B tünelde buluşun. Çünkü mid'den vurabilir Ali kanka, anladın mı? Mid kesen olabilir. Dik, yani kesmez de turnuvalarda genelde kesiyorlar. Tünele girerken shift basarak girin. Tünelden sonra smoke'larınızı atın, hızlıca üçünüz birden girin.
Bir B mi var?
Army senin pozisyonun çok iyi. Short'u kes, ben long'u kesiyorum. Ha, Poyraz long'daymış, çok güzel. B'ye girin abi.
Bunlar.
Army sen de git, yardıma git.
Ben A'ya girdim.
Gel biz de midden girelim Army. Smoke'la smoke'la Army.
A'ya kuruyorum bu arada.
Mit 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 mit.
Tamam geldim.
Abi.
Çok güzel. Bir tane mid var.
Bravo.
Çıkın vurun, bravo. Bak gördün mü? Adam burada şaşırdı. Hiçbir şey yapamaz. Aynısı, hiç bozmayın.
Ama uzun yakın uzun açlıyorum ben, uzun açlıyorum.
Tamam. Uzuna pita yine Poyraz at, sonra pozisyonunu Ali kanka sen tünel tarafını mı tutuyorsun?
Aynen B'ye gelmedi zaten.
Tamam, alt tünel de yok.
Uzun yakın 60 can ya. Bulamadım.
B'ye de geçen yok herhalde.
Bana da tek attı.
Ben B'ye doğru gidiyorum.
Uzun 66 can.
B tarafına görmedim de dikkatli ol. Army sen de alt tünelden doğru git.
Bir tane olabilir belki.
Alt tünelden doğru git üst tünele. B'de beraber girin, tamam mı?
A'ya dikkat et abi.
Ali kanka bekle. Biraz bekleyin abi, yavaş yavaş oynayın. İkiniz gelince smokelayın girin. B'ye görmedim de dikkat edin gene.
A gelebilir, dikkat et abi. A yakın.
Tamam ben longa bakıyorum ya arada.
Bekle. Ali abi.
Tamam, hazır olduğunuzda smoke'larınızı atın havuz tarafına, bir tane de mavi tarafına atın.
8 3 2 1 go.
Atın smoke'larınızı, rush atın. Ben zaten bir tane... Aa, bir tane
Tamam B
Bravo bizimkiler B'ye güzel girdi.
gördün mü? Bak adam bir tane CT ile
ver.
Bizimkiler B'ye güzel girdi.
bak bir tane şey geliyor. Kapı ya da pencere gelecek kesin. Elena kapı ya da pencere gelecek.
Pencere yok, pencere yok, pencere yok. At mit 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 mit.
Bir tane de mid, son adam mid,
Helal be abi.
Tek yemedi son kalan.
son adam mid.
Son tek yemedi zaten.
Vuramadım.
Army gösterme, Army geliyorum. Bravo, bravo.
Helal be.
Anladın mı? Bak infoyu veriyorum.
Bu kadar.
Adam benim olduğumu tahmin edemez T-Base'te. Aynı şekilde hiç bozma.
Ben B gireyim ya direkt.
Tamam B gir de bir sayalım. 1B var. 2B var.
Tamam yakınım zaten. O tamam bekle.
2B var. B'yi bekle, açılmalarını bekle.
Herhalde çok göstermiyor.
Traktör arkası var bir tane.
2B var şu an.
Traktör arkası var.
Tamam. Pite atladın mı sen? Herkes pozisyonu aldı mı?
Yo atlamadım. Traktörü beni kesiyor.
Small'unu at, atla.
Vurdum.
Bravo. Pite atla. 2B var. Ben şimdi B'nin dönmesini bekliyorum.
Göstermiyorum.
Army sen short'tan biraz bak, öyle de fazla göster. Mıstık dikkat et. 2B var.
Göster.
2B 2A var şu an.
Kısa girelim mi?
Army sen de kısaya yönel. Mıstık.
İkiniz kısa tarafına girin. Ama bekleyin.
Mıstık zorlama gel.
Tamam, biraz kısa da bekleyin.
Bak.
Toplanın öyle girin.
Sisimi atayım mı? Sisimi atıyorum.
Ali. Ali sen bir tane mid var.
At gireceğim ben direkt. At.
Bir tane B var.
Plant plant. Öldü.
Bir tane City var. Bir tane B var. Bir tane A var. A tarafına dön Ali kanka sen de.
Açık kuruyorum ben. Poyraz. Çukur kal Poyraz. Açık kuruyorum.
B olabilir Ali kanka, dikkat et. Birisi City tarafındaydı.
Abi.
Poyraz git açığa.
Bir tane City vardı, bir tane de B vardı. Bak B vardı bir tane de.
TK salın.
Çünkü bravo, helal.
TK.
Bak bir tane City vardı, bir tane B vardı.
Tamam, rahat yani.
Onun için sana söyledim.
Rahat yani.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için like ve yorumlarınızı abanın. Yarın saat 17'de görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.